Bir ihtimal daha var. Sevdiğimiz ölüler var ve sevmediğimiz diriler çok. Geçtim aralarından kirin, pusun ve telaşın. Gövdemden geçtim önce, sonra aklımı kaybettim. Yalnızdım hep ve bunu mesele yapmayacak kadar şuursuzdum sanırım. Son çare sana geldim. Merhamet et, merhamet bir bakışınla mümkün. Çok zaman kaybettim, çok üzgünüm. Ne desem boş. İhtimal var bir daha. O da ölmek olmasa keşke. Akla ziyan kaygılara fon oldu zavallı ömrüm. Mezarlık dolusu sessizlik ve uğultu ve yalnızlık. Kalabalıklaşsak ya ikimiz herhangi bir coğrafyada. Sen acını unutursun, ben gülmeyi hatırlarım. Böylece uzanırız sereserpe bir hasıra. Öylece kala kalırız. Akmayı unutur zaman. Belki diyorum, belki bir ihtimal daha var. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi sensiz? Bir ihtimal daha var. Sevdiğimiz ölüler var.